Mahallenin delikanlısı Cemo ve şehirli Melis, merhabalar diyelim.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Sen iyisin abi.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bu aşk nasıl başladı? Hemen sormak istiyorum.
Bizim çektiğimiz bir gece vakti sahnemiz vardı, sabahladığımız. Oradaki sahnelerde başlamış olabilir bence.
Evet, sabahlama sahnesinde bence de ilk o aşk başladı. Melis açısından da bence bir şey daha var. Cemo'nun ona ilk açıldığı, ben sana bakınca bütün acılarımı unutuyorum dediği sahne de Melis için önemli bir sahneydi bence.
Sence öyle mi?
Olabilir, olabilir.
<laughs> Cemo için de öyle.
Evet.
Peki Melis'in çok zorlukları var. Hem ailesine karşı hem sınıfına karşı. Cemo'nun yanında durmak nasıl?
Bütün karakterler özeline baktığımızda çok başına buyruk bir insan olduğu için kimin ne diyeceğini çok önemsemeden aslında kendisi ne isterse öyle yaşayan bir insan. Bu yüzden Cemo tarafından da öyle olduğunu düşünüyorum. Yani Cemo'nun yanında durmak hani hiçbir şekilde onu rahatsız etmedi. Ben hiç öyle bir şey yaşamadım oynarken.
Ama ben şeyin korkusunu yaşamıştım mesela. Hani onun tarafından Cemo olarak hani Melis'in benim yanımda durma çabası onu zor durumlar içerisinde bırakmıyor mu sorusunu bayağı kendime sordum karakter olarak.
Hı hı. Ama
O yüzden çok aslında güçlü bir pozisyonda kendisi.
peki Cemo Melis'in gözlerine baktığında hangi acısını unutuyor o zaman?
Büyük ihtimalle Özlem'i unutuyordur.
Anlat be. <laughs>
<laughs>
O Özlem'in acısı.
Peki aşkınızın başına gelen en sahipsiz an neydi?
Önce sen.
Ben mi?
Sen.
Melis arkadaşlarıyla okula giderken o zamanlar çöp taşıyorum. Çöpçüyüm. Karton kağıtçı. Bana kokuyor demişti arkadaşlar. O an kendimi çok sahipsiz hissetmiştim.
Doğru, ben de seni çok sahipsiz hissetmiştim. <laughs> Şimdi Melis'i sahipsiz hissettiğim bir andan bahsedeyim. Herhalde Cemo'nun başka birinden hoşlandığını öğrendiği andı yani. Hani çok dışlanmış ve sahipsiz hissetmişti orada. Ben de oynarken öyle hissetmiştim yani. Duygu.
Cemo ile Melis'i biraz bize anlatın desek. Siz Cemo'yu anlatsanız bize.
Ha, okey, öyle güzel olabilir. Melis'i çok zor anlatırım çünkü ben sana kolay gelsin. <laughs> Cemo çok kardeşlerini korumak isteyen, aslında evin erkeği diyebileceğimiz sahiplenici, koruyucu bir erkek figürü. Hem işte kardeşlerine sahip çıkmaya çalışıp hem kendi hayatını bir şekilde devam ettirmeye çalışıyor. Bütün bu zorlukların altından da aslında yaşı gereği de biraz kalkamıyor ve hani bize böyle çok abartı gelen işte durumları olabiliyor. Çünkü ben Melis için de aynı şeyi söylüyorum. Aslında çok aslında da ergenler yani 17 yaş çok ergen bir yaş ve zor şeyler yaşayıp altından kalkmaya çalışıyor.
Cemo güzel anlattı. Peki Melis'i de senden dinleyelim.
Tebrik et beni.
Ya Melis bence hani yanan alev olur ya, o alevi ellerinizi uzatırsınız, ısınırsınız. Ama çok fazla yakınlaştığınız zaman da yakar elinizi. Melis tamamen öyle bir karakter. Ne tam olarak elinizde tutabiliyorsunuz, ne tam anlamıyla çok yakınlaşabiliyorsunuz. Onun dengesini iyi ayarlamak gerekiyor.
Oha, buna çalıştın mı? Çok iyiymiş. <laughs> Süper.
Gerçekten güzel cevap. Peki sizi ayırmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Sus.
Cemo ve Melis olarak.
<laughs>
Zor bir aşk çünkü sürekli sınanıyorsunuz, sınanacaksınız arkadaşlarınız, aileleriniz tarafından.
Mücadele ederiz.
Kesinlikle mücadele ediyorlar bence zaten. Başından beri büyük bir mücadele var.
Evet, bizim için çok fazla mücadele eden insan var.
Hem öyle izleyiciler tarafından hem de Melis ve Cemo bence bu dizideki en mücadeleyle oluşan çift. Oluşamadı zaten bir türlü yani mücadele etmekten bu çift. Ve bence hani böyle devam edecek, araya hani neler girerse girsin falan. Hep bir böyle bir savaş hali var hem birbirleriyle hem diğerleriyle falan. Keyifli ve bence böyle zor olması da tatlı oluyor.
Galiba araya çok giren olursa siz de araya birini sokacaksınız <laughs> Kaan Bey. <laughs>
Öyle bir yetkim yok.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.